İnci İnci, bak şimdi ben geldim. Sen yüzüyordun, ben seni izledim ve çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Köpek.
Evet, şimdi senin havuzunu köpük yapıyoruz. Jacuzzi yapacağız senin havuzunu, jacuzzi. Bir, iki, üç. Köpürecek şimdi İnci'nin bütün havuzu. İnci havuzunu köpürtelim hadi. Evet İnci, ne yaptık biz? Jacuzzi yaptık İnci'nin havuzuna. Yüz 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 İnci yüz. Aa, köpük doldurduk arkadaşlar. Köpük yaptık İnci'nin havuzuna, köpük. İnci çok güzel görünüyor. Aa, saç köpük oldu İnci'nin. Ne güzel. Hadi bir yüz bakalım, görsün arkadaşların. Harika yüzüyorsun İnci. İnci, sevdin mi sen köpüğü?
Evet.
Ay çok güzel. Bak arkanda bir sürü köpükler var. İnci bir sürü. Harika köpükler var. Çok güzel. İnci bir yüz de görsün ya arkadaşların köpüklerin içinde. İnci'nin havuzuna jacuzzi yaptık arkadaşlar. Jacuzzi'li havuz. İnci. Çok güzel oldu. Değil mi anneciğim? Ağzına mı geldi? Dur yıkayalım, dur. Bekle. Bekle yıkayalım aşkım, bekle. Biraz ağzına geldi İnci'nin arkadaşlar. Olabilir. Ağzını kapat bakayım. Hı. Ha. Helal. Hı. Tamam hadi bakalım. Aa yine oldu ya. <laughs> İnci yine oldu. İlk önce elini yıkamalısın bence. Heh. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ay ne güzel köpük, hadi. Oyna. Ne oldu?
Anne su oluyor.
Ay tamam, gitmez gitmez köpükler. Arkada baksana, arkada köpükler gitmez. Ay çok güzel yüzüyorsun İnci, devam et. Çok güzel, çok güzel. Köpüklerle oynamak güzel mi?
Ne?
Arkanda bir sürü köpükler var, gördün mü İnci?
Evet. Şurada da var.
Bak burada, bak çok güzel. Al o köpükleri yanına çek. Çek yanına çek. Ay köpüklerin içinde yüzüyor İnci. Çok güzel.
Evet.
İnci köpük kızı oldu. Arkadaşlar çok güzel ya. İnci birazcık sana su tutayım mı?
Hadi.
Tutayım tutayım biraz. Biraz seni sulayayım mı? Sulayayım mı biraz? Ay İnci, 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 İnci.
Anne yeter.
Heh, yeter mi? Tamam hadi bakalım. Şu köpükleri elinle bu tarafa atsana biraz. Köpükleri elinle. Şunları böyle çek bence. Çekmelisin. Hadi bakalım İnci. Çok güzel. Çok güzel yüzüyorsun. Allah. İnci. Toplar da köpük oldu ya. Rengarenk toplar da köpük oldu arkadaşlar. İnci gel yüzünü şöyle düzleyeyim, saçlarını gel. Ay saçları önüne gelmiş İnci'nin. Allah! Ay atladı. Şu köpüğün üstüne atlar mısın bir?
Ay atladı İnci. Bir daha atla, bir daha, bir daha, bir daha. Ay bir daha atladı. Kız kurbağa gibisin aynı. Kurbağa gibi atlıyorsun.
Anne.
Efendim gelsin, bir şey olmaz. Hadi atla. Şu simidin üstüne atla İnci. Simidin üstüne atla. Arkadaşlar arkadan biraz ses gelebilir, kusura bakmayın. Arkada bir inşaat var, ondan geliyor. Hadi atla bakalım, hadi. Hadi bir, iki, üç. Şu simidin üstüne atlasana benim için. Havuzumuz biraz sıcaktan inmiş İnci. Bugün havuzumuzu boşaltalım, tamam mı? Ay! Ay beni ıslattı bu kız. İnci beni ıslattın hep.
Anne.
Aa, çok güzel. İnci gel, senin kafana köpük katayım ben. Gel. Heh. İnci'nin kafasına köpük katayım arkadaşlar. İnci'nin kafasına. Gel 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 gel. İnci'nin kafasında köpük var. Aa köpük kız. Bakayım köpük kız. <laughs> Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel. İnci. İnci birazcık sana su tutayım mı?
Evet.
İster misin? Yıkadım yıkadım İnci. Yıkadım yıkadım yıkadım. Yeterli mi?
Hı hı.
Tamam. Gel ellerine de tutayım. Allah. İnci İnci İnci.
Yeter anne.
<laughs> Yeter mi?
Hı.
Atla. Atla. Atladı. Her yer köpük oldu. İnci. Ne oldu?
Yeter.
Yeterli mi? Tamam. Hadi bakalım. Yüz bakalım. Yüz bakalım. Köpüklerin içinde yüz bakalım. Şu simidi bana versene İnci. Ver bakalım, ver. Hı. Bir, iki, üç. Girmedi İnci'nin kafasına. Ay ne güzel şu köpüklerin içinde yüz, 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 yüz. Ay İnci, ben de gelsem mi ya köpüklerin içine?
Gel.
Ben de mi gelsem, ne yapsam? Ay toplar da köpük oldu arkadaşlar. Hepsi köpük oldu topların. Yüz bakalım nasıl yüzeceksin? Köpüklerin arasında yüzmek eğlenceli mi?
Evet.
Ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bir sürü köpük var. Zıpla bakayım. Nasıl zıplıyorsun? Allah. İçine zıpla, köpüklerin içine. Zıpla. Bir, iki, üç. İnci zıpladı. Bir daha zıpla bakayım.
Anne bak.
Çok güzel. Bir daha zıpla. Bir, iki, üç. İnci simide zıplasana. Simide.
Tamam.
Bir, iki, üç. Allah taşırdı İnci köpükleri. Bir daha zıpla. Zıpla zıpla, köpüklere zıpla.
Ama gidiyor.
Ay gitmez gitmez. İnci şurayı tut. Şurayı tut, ayaklarını çırp. Tut şurayı, havuzun şu kenarını tut. Heh. Hadi çırp ayaklarını. Çırp çırp, köpük olsun. Çırp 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 çırp. Ay çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. İnci aşağı hepsi gitti ya. Bir şey olur mu acaba?
Sonra.
Olmaz değil mi?
Hmm.
Hadi yüz bakalım, yüz. Ay köpüklerin arasında İnci.
Anne.
<laughs> İnci sen köpükleri çok seviyorsun değil mi? Baloncuk baloncuk çok güzeller.
Boncuk da yapmıştık geçen gün.
Evet, baloncuk da yapmıştık. Baloncuk videomuz da var arkadaşlar sayfamızda. Hadi bakalım. İnci biraz su tutayım mı sana ya? Tutayım tutayım. Biraz İnci'ye su tutuyorum arkadaşlar. Aa, İnci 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 İnci.
Ellerini yıka.
Ellerini de yıkayayım. Gel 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 gel. Ay kafanda daha köpük var.
Anne yeter.
Kafanda köpük var kafanda. Kafanda köpük var.
Yeter.
Heh.
Yeter anne.
Tamam yeter. Hı. Hadi bakalım. Yüz. Ay. Ne güzel atlıyorsun ya. Şahane. Hadi bakayım.
<laughs>
Ay. <laughs> Hadi bir daha atla hadi.
Anne bak.
Bak bak çok güzel bak. Bir daha atla bir daha bir daha. Ay <laughs> çok güzel. İnci sen şuraya çıkıp atlayabilir misin? Şu dışarıya çıkıp atlayabilir misin?
Atlayabilirim.
Hadi bakalım.
Ama ya.
Bir şey olmaz. Çık çık bir şey olmaz. Halı var kaymazsın. Çık. Hadi bakalım İnci. üç, iki, bir. Ay İnci nasıl atladı? Bir daha atla bakayım. Bir daha atla. Hadi.
Buradan.
Evet. Hadi bakayım bir daha atlasın İnci. üç.
Ama pis olur.
Olmaz olmaz. üç, iki, bir. Ay İnci bir daha atladı. Çok güzel atlıyor ya bu kız. Bu kız çok güzel yüzüyor arkadaşlar.
Anne.
Ay ay ay. Bir sürü köpük vardı İnci içinde.
Anne.
Çok güzel. Şu simidi bu tarafa çek bakayım, orada köpük var mı? Hmm, orada da çok köpük var.
Burada da.
Evet, çok köpük var. Sen çok seviyorsun değil mi köpükle oynamayı?
Evet.
Hadi bakalım oynayış. İyice oyna tamam mı? Ben senin için yaptım bu jacuzziyi. Jacuzzi yaptım sana, jacuzzi.
Şarkıcı.
<laughs> Evet, jacuzzi.
Aa, şarkıcı.
Hadi bakayım.
Ben toplarımı yıkayacağım.
Yıka yıka.
Ay. Çabuk top.
Sarı bir top.
Evet.
Elindeki. Mavi bir top al bakayım. Mavi bir top. Mavi bir top. Yeşil bir top al. Yeşil. O mavi. Yeşil alman gerekiyor.
Yeşil mi?
Evet. İnci buldu yeşili. Şimdi sarı bir top al. Şunun içine basket at. Sarı bir top al. Ay, hadi sarı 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 sarı. At içine. Atamadı. Bir daha dene. Bir daha dene.
Nerede sarı?
Dene. Bütün sarıları içine topla. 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 Kırmızıları, sarıları, mavileri, yeşilleri hepsini topla içine. Köpük havuzu. Allah. Hadi bakayım.
Ay biraz İnci'nin kafasına su tutalım biraz. Hava sıcak ya arkadaşlar. Hı.
Yeter.
Sıcak ya. Haydi bakayım. Hı. İnci sen burada oyna tamam mı güzel güzel? Gel yanına saçını düzleyeyim. Gel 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 gel. Gel yanıma gel gel. Hı. İnci sen burada güzel güzel oyna tamam mı? Ben şimdi birazdan geleceğim senin yanına. Tamam mı aşkım? Arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin?
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, İnci'nin kanalına abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın, yorumlarda yazın bakalım güzel olmuş mu bizim bu e, köpüklü havuzumuz. Hadi bakalım, bay bay İnci.